Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere saksıda, balkonda en iyi şekilde salatalık nasıl yetiştirilir onu anlatmak istiyorum. Salatalıklarımızı şu şekilde fide haline getirdik. Bu fideleri saksıya değil de strafordan imal edilmiş kutular içerisine dikeceğiz ve böylece ısı yalıtımı sağlayarak salatalıklarımızdan daha iyi verim almaya çalışacağız. Şimdi bu strafor kutuları salatalık fidelerinin ekilebileceği hale getirelim. Arkadaşlar fidelerimizin kullanabileceği toprak hacmini artırmak için iki tane kutu kullanacağım. Biri alta, biri üste gelecek. Alta gelecek olan kutuda mutlaka bir delik açmamız gerekiyor. Onu da şu şekilde yapalım arkadaşlar. Sadece çiviyle bir delik açarsak o delikten su sızmayabilir. Ama şu şekilde matkap ucuyla delik açtığımızda o delik kapanmayacaktır ve fazla su buradan tahliye edilecektir arkadaşlar. Bu sebeple bu şekilde sürekli açık olduğundan emin olacağımız delikler açmamız gerekiyor. Evet, alt kutu için işlem tamam arkadaşlar. Deliklerimizi açtık. Alt kutuya çok özel hazırladığım, çok zengin içerik barındıran kompost toprağı dolduracağım. Üst kutuya da perlit, vermikülit, bahçe toprağı ve torftan oluşan karışımı dolduracağım. Ve böylece kökler geliştikçe alta doğru daha zengin içeriği olan toprağa ulaşacak. Şimdi üst kutunun hazırlığına geçelim. Kapakları kullanmayacağım için şu şekilde ters çeviriyorum ve iki kutunun üst üste gelmesini sağlayarak daha geniş hacimli bir alan oluşturacağım. Şimdi fidelerimizin dikileceği uygun açıklıklar açmamız gerekiyor. Açıklıkları açtıktan sonra her iki kutuyu da toprakla dolduracağım. Kutulara ikişer tane fide dikeceğim için iki tane delik açıyorum. Evet arkadaşlar, deliklerimiz hazırlandı. Şimdi kutuları uygun topraklarla dolduracağız. Alt kısma zengin içerikli kompost toprağı dolduruyorum. Üst kısma toprak doldurmadan önce fidelerimizin rahatlıkla dikilebileceği alan oluşturmak için şu şekilde su şişesiyle bir alan oluşturuyorum. Ve bu alan toprakla dolmayacağı için fidelerimi çok daha kolay, çok daha rahat dikebileceğim arkadaşlar. Şimdi bunu bahçe toprağı, perlit, vermikülit ve torftan oluşan karışımla dolduruyorum.
Evet arkadaşlar, bu hazırladığımız alt ve üst toprağı üst üste gelecek şekilde kapatacağız ve sabit bir şekilde bantlayacağız. Strafor kutularımızı, fidelerimizi dikebileceğimiz hale getirdik. Şimdi fidelerimizi rahatlıkla dikebilmek için koyduğumuz bu su şişelerini çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel çukurlar var. Bu çukurlara salatalık fidelerini dikeceğiz. Fidemizi şöyle ters çeviriyoruz ve dikiyoruz. Kenarlarından baskı uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Böylece fide rüzgarla hareket etmemiş olur. Diğer fidemizi de aynı şekilde dikiyoruz. Fidelerimizi dikerken bu saksıdan ya da viyolden çıkarttığımız toprak hizasını ne aşağısına gömüyoruz ne de yukarısına gömüyoruz. Kök boğazı dediğimiz o kısma kadar gömüyoruz. Bunun altına inilmesi de fidenin sağlığı açısından zararlıdır. Üstünde kalması da sağlığı açısından zararlıdır. Bu işlemin ardından can suyumuzu veriyoruz. Sulamayı da yine sürekli buradaki küçük deliklerden yapacağız. Fidelerimiz geliştikçe, ürünleri topladıkça ekleyip en sonunda sonucu paylaşacağım arkadaşlar. Bundan sonrasını zamana bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, strafor malzemeden saksı yapmıştım ve bu saksı içerisine de salatalık fideleri dikmiştim. Salatalık fidelerimiz büyüdü, gelişti. Ancak ben bu hazırladığım düzeneyi sera içerisinde bakmak zorunda kaldım. Çünkü dış mekanda yetiştirdiğim salatalıkların tamamı çiçekken kuşlar tarafından koparılıyor ve bir türlü salatalık verimi alamıyordum. Bu sebeple sera içerisinde muhafaza altına aldım ve gelişimi gayet de güzel. Ama sera ortamı salatalığın istediğinden çok daha sıcak bir ortam. Ancak bu çalışmanın sonucunu sizlere gösterebilmek için sera içinde muhafaza altına almam gerekti. Böylece kuşların saldırısından uzak kaldı ve bol bol çiçek açıp salatalık verdi arkadaşlar. Şimdi seraya geçelim. Salatalığımızın çiçeklerini, oluşan meyvelerini ve gelişen meyvelerini yakından bir görelim.
Evet arkadaşlar, seranın içerisine girdik. Serada çöl güllerini yetiştirmeye çalıştığım için ortam gayet sıcak ve çöl güllerim de bu durumdan gayet memnun. Gördüğünüz gibi önümüzdeki günlerde yeni bir video konusu olacak. Adenyum çiçeği nasıl tohum kapsülüne dönüştürülür? Onu da yakında paylaşacağım inşallah. Bu kapsüllerin olgunlaşmasını bekliyorum. Şimdi salatalığımıza yaklaşıyoruz ve salatalığımız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi strafor malzemeden yaptığım saksı gayet başarılı. Meyvelerinin durumu. İlk çıkan meyveye hiç dokunmadım ve sararmasını bekledim. Bu tohumluk olacak arkadaşlar. İnşallah gelecek yılın tohumlarını bu salatalıktan elde edeceğim. Gördüğünüz gibi her dalında çok güzel çiçeklenme var ve meyve oluşumu var. Kuşlar seraya giremediği için bu çiçekleri koparamıyorlar ve meyveleri yiyemiyorlar. Böylece ben de salatalık hasatı yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi iki tanesinin hasatını yapacağım. Ve gerçekten sonuç mükemmel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi strafor malzemeden yapılan saksılar gayet güzel sonuç veriyor. Eğer bu salatalık bitkisi dış mekanda olsaydı inanın daha güzel sonuç verecekti. Çünkü sera salatalık bitkisinin istediğinden daha sıcak bir durumda. Ancak dış ortamda kuşların saldırısından koruyamadığım için sera içerisinde baktım ve buna rağmen aşırı sıcak olmasına rağmen verim gayet tatmin edici düzeyde. Ve kesinlikle bu şekilde strafor malzemeden yapılan saksılar daha iyi sonuç veriyor arkadaşlar. Çünkü yalıtım sağlıyor. Yani bitki toprağı güneşin etkisiyle çok fazla ısınmıyor. Bu da kökleri strese sokmuyor ve bitkimiz çok daha güzel sonuç veriyor arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.